Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf Boyraz. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Herkese selamlar, saygılar, sevgiler. Arkadaşlar e, soranlar için söylüyoruz. Arkadaşlar mücadele devam ediyoruz. İyiyiz. Ee, Allah'a şükür ki canımız sağ. E, malımıza zarar geldi, gelsin. Allah'tan gelen bir şeydir. E, bizler e, kuzular, en büyük sıkıntım şu an e, kuzular doğup ölüyor. Çok e, her on kuzunun beş altı tanesi ölüyor. E, erken doğum oluyor. E, bazıları normal doğuyor. Annesi bakıyor. Bazıları da doğuyor, ölüyor. E, çok ufaklar. Hayvanlar daha eksikler. Kendini tamamlamamışlar. E, gerek ki depremde yani ben böyle bir şey görmedim. Koyun kuzu atar belki yüzde beş, yüzde on atar ama bu şekil atması depreme bağlı, strese bağlı, suya bağlı. Her şey üst üste geldi. Birinci deprem oldu. Sonra e, dondurucu soğuk vurdu. Artı peşinde de suların kesilmesi, stres, sıkıntı. Bizler tam ilgilenemedik. E, düzen bozuldu. Ahırın bir tanesi yıkılınca e, koyunları diğerdeyiz. Normalde doğuran koyunları hep ayrı bir patoğa alırdık ki takip etmemiz kolay olsun. E, ama sorun büyük geldi. E, sağlık olsun arkadaşlar. E, bugün e, iki gündür Nurhak'a gidiyorum. Gerek ki kaymakam, vali, belediye, e, atanan kaymakam, e, muhtar, herkesle, kaskiyle e, nasıl su sorununu çözeriz, gerek ki e, şey gelsin, e, bir tanker itfaiye falan su. E, şeydir, e, hepsi geri döneriz dediler. Hepsi numaramı aldı. E, geri dönen olmadı arkadaşlar. Yani kısacası bu süreçte öğrendiğim şey, e, tırnakların iyi ise başını kaşıyabilirsin. E, tırnakların iyi değilse başını kaşıyamazsın. E, çünkü herkes bir e, telaşta. İşte bugün ilçe tarıma gittim. Ahırımın yıkıldığını söyledim. E, hayvanlarım altında kaldı. Karda, fırtınada. E niye bize aynı dakika haber vermedin diyor. Zaten beş gün yol kapalıydı arkadaşlar. Elektrik yoktu. Yollar kapalı. Herkes canının telaşına düşmüş. Telefonda şarj yok. Yardım isteyecek kimse yok. Kendi imkanlarımızla mücadele etmeye çalıştık. Ee, çocuklarım Elbistan'daydı. Deprem oldu. O başka bir sıkıntı. Kırr, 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 kırr. Suya gelenler var daha. Kırr, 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 kırr. Ee, tek e, mutlu olduğumuz yan e, canımız sağ arkadaşlar. E, diğer de bir şekil hal olur diyorum. E, Bir şekilde düzelebilir. E, ama e, bize de insanlar destek verin arkadaşlar. Genel ki kanalımıza abone olun. E, gerek ki e, bizle iletişime geçin. İşte Instagram'da Yusuf Boyraz kırk altı yazarsanız e, gerek ki bize destek çıkmak isteyen arkadaşlar, yardımcı olmak isteyen arkadaşlar bize ulaşabilir. E, numaramı da vereyim. E, sıfır beş otuz altı dokuz on sekiz otuz altı yetmiş yedi. E, tekrarlayayım, sıfır otuz altı sıfır beş otuz altı dokuz on sekiz otuz altı yetmiş yedi numaramız. Bize yardımcı olmak isteyen, destek çıkmak isteyen, yani hiçbir e, kurum, kuruluş arkadaşlar e, şu an e, bir yardım, e, işte zarar testi yapılacak. E, eğer malınız ölmüşse, altında kalmışsa onlara dokunmayacakmışız. E, hiçbirine dokunmayacakmışız. Hiçbirini atmayacakmışız. E, ki e, gelsinler, resmini görüp e, götürüp bir yere gömsünler. E, arkadaşlar e, ölen hayvanı nasıl ahırda tutabilirsin ki? Hastalık yayar, mikrop yayar, diğer hayvanlar şey olur. İlla ki onu ahırda çıkarmak zorundasın. Biz de götürüp dışarı atıyoruz ki hayvanlar zarar görmesin. E, bilmiyorum arkadaşlar, yani e, tek bildiğim şey e, tırnakların varsa başını kaşıyabilirsin. Aksi takdirde kaşımak zor olur. Onun için arkadaşlar e, e, güçlü durmamız lazım, sabırlı durmamız lazım. E, dayanışmayla, yardımlaşarak, birbirimize destek vererek e, bu süreci atlatabiliriz diye düşünüyoruz. İnsanların çoğunun yardımı var. Daha işte şeyde mesela içeri giremiyoruz. E, duş alamıyoruz arkadaşlar. Duş alacak imkanımız yok. E, bütün düzeneklerimiz bozuldu. Gene ki güneş enerjimiz, banyomuz berbat olmuş. Her şey e, yani e, yapabilecek imkanlar yok. Onları da yavaş yavaş toparlamaya çalışıyor. İşte bir soba kurup, hani bu eski sobalar olur. Soba kurup yakıp duşumuzu alalım e, sürecinde. İnşallah her şey güzel olur. Arkadaşlar e, gene de e, yaşam devam ediyor. E, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Nokta da olsa yorum yaparsanız güzel olur. Bu şekilde bize destek olmuş olursunuz. E, teşekkürler. Herkesin güzel temin şeylerinden dolayı, te, e, tesellilerinden dolayı herkese teşekkür ederiz. Biraz e, karma karışık olmuşuz arkadaşlar. Yani inan ki insanlar bu durumu yaşayanlar bilir. İnsan psikolojik de etkiliyor, konuşmasını da etkiliyor, e, hayallerini de etkiliyor, düşüncesini de etkiliyor. Teşekkürler.